Merhaba arkadaşlar. Yağ bakımından sonra servis ayarları nasıl sıfırlanır onu göstereceğim. Elimizde Mercedes E250 B212 kasası var. Şöyle kontağı bir kere olsun böyle çeviriyoruz. Şuradan arama tuşu. Buradan da ok işareti. İlk önce arama tuşuna basıp sonra ok işaretine basıyoruz. Ama ikisini beraber tutuyoruz. Şöyle göstereyim ben size. Sonra şu ekran geliyor. Plus yazan bölüme getiriyoruz. Şöyle ok işaretiyle onaylıyoruz. Sonra genel servis yazıyor. Ona getiriyoruz. Sonra aşağı servis onayı yazar. Ondan sonra tekrar ok işaretine basıp buradan evet'e basıyoruz. Ondan sonra onaylıyoruz.